Kalktığından beri bir şey yemedin Shlok, yemen lazım. Şunu ye. Shlok, şuna bak. 2 tane altın. Kesin büyük annem koymuştur. Daha önce sordu, istemedim. Ben kabul etmedim diye böyle yapmış demek. Gerçi çok iyi oldu. Çünkü paramız bitmek üzereydi.
Evet. Doğru. Senin ailen yarışa mı girmiş? Hangimiz bir gariplik yapacak yarışına? Bak, sen onları sakla, bence onları bozdurmayalım, tamam mı? Para önemli değil. Bir yolunu bulurum, bir şekilde kazanırım ben yani. Zaten özgeçmişimi bir sürü yere yolladım şimdiden. Bir yerden haber illaki çıkar.
Peki. Bunlar kenarda dursun. Hay aksi, tamamen aklımdan çıkmış. Sana zerdeçal süreceğim, sonra yıkanacaksın. Hadi çıkar üstünü.
Aman tanrım. Nasıl bir kadın bu? Utanmadan kocasına üstünü çıkar diyor.
Ne oldu? Neden utanıyorsun ki? Hadi çıkar şunları. Önceden hiç böyle yapmazdın. Unuttun mu?
Ne oluyor Shlok? Bana neden sürdün?
Öylesine. Canım istedi. Ben yıkanacağım.
Ben de biraz dinleneyim. İşleri sonra bitiririm. Bugün hava çok sıcak.
Ona rahat vermeyeceğim. Asta, sen ne yapıyorsun? Dün 2 saat çene yaptın. Rangolimi düzeltmeyecek misin? Ne oldu şimdi? Unuturum sanma, seni asla rahat bırakmam. Hadi git rangolimi bitir bakalım. Duydun mu? Onu yaptıktan sonra dinlenirsin.
Tamam, düzelteceğim rangolini.
Bugün hava sıcak diyordun ha? Bakalım bu sıcakta ne kadar çalışabileceksin? Beni kıskandığını adım gibi biliyorum. Ben bu mahallenin en güzel kadınıyım. Benimle boy ölçüşemezsin. Hatanın bedelini ödeyeceksin. Birazdan göreceğiz. Bu mentollü krem harikalar yaratacak.
Ah! Shlok! Yüzüm çok kötü yanmaya başladı Şlok.
Ne oldu? Asta tamam, sakin ol. Ağlama, ağlama, geçecek.
Shlok hemen bir şeyler yap.
Tamam, şimdi geçecek, şimdi geçecek.
Lütfen çabuk ol. Hadi çabuk ol.
Geçti mi canım?
Bu kız iyice uçmaya başladı. Ona haddini bildirmenin bir yolunu bulmalıyım.
İyi ki Niranjan bizi görmedi. Görseydi ne yapardı bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.